Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere Sivas'tan seslenmeye devam ediyoruz. Kendi sektöründe lider bir firmanın konuğu olduk. Reel Rent-A-Car'dayız ve yanımızda firma sahipleri İlhami Bey ve Uğur Bey var. Merhabalar öncelikle.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Merhabalar.
Öncelikle İlhan Bey'den başlamak istiyorum. İlhan Bey, sizleri ve Reel Rent-A-Car'ı tanıyabilir miyiz? Ne kadar süredir sektördeki yerinizi korumaya devam ediyorsunuz?
Tabii ki. Reel Rent-A-Car olarak 3 aydır bu firma adı altında işe devam ediyoruz.
Hı hı.
Ama biz 15 yıllık bu sektörde her zaman vardık. Sivas'ta oto kiralama sektöründe ilk üçüncü, ikinci, üçüncü sıradayız diyebilirim. Daha önce yapmış olduğumuz ortaklıklar oldu. Bir takım firmalarda beraber çalışma fırsatı bulduk. İşte kurumsal anlamda büyük bayilerin kurumsal burada nasıl diyeyim size ikame araç konusunda falan kurumsal beraber çalıştığımız birçok firma oldu. Tabii bu ortaklıkları bitirmek zorunda kaldık. İşte zaman akışı tabii neyi gösteriyor insanlara?
Hı hı.
Kendi iş yerimizi açtık. Reel Oto Kiralama olarak bu sektörde devam ediyoruz hizmetimize.
Evet ve şu anda kendi sektörünüzde lider bir konumda devam ediyorsunuz.
Yani elimizden geldiği kadar insanlara hizmet etmeye çalışıyoruz tabii ki.
Özellikle de Sivas'ta. Evet, peki biz biraz daha yakından tanımak istiyoruz sizleri.
Tabii ki.
Reel Rent-A-Car neler yapıyor? Nasıl hizmetler sunuyor? Konukları nasıl ağırlıyor?
Tabii ki. Reel Rent-A-Car olarak biz öncelikle müşteri memnuniyetini ön planda tutuyoruz. Yani bizim ofisimizi arayan, işte bizim telefonumuzu çaldıran her insanı kendi kardeşimiz gibi, kendi bir abimiz gibi, ailemizin içinden bir insan gibi görüyoruz. Öncelikle ona dikkat ediyoruz. Diğer anlamda maddi konuda diyelim, yani insanlardan belli bir fiyat karşılığıyla insanları kazanarak bu işe devam etmeyi ilke edindiğimizi söylemek istiyorum. Sadece bizim ilk baştaki amacımız, ilkemiz, misyonumuz, vizyonumuz, her şeyimiz bu.
Müşteri odak, evet.
Müşteri odaklı.
Hemen İlhan Bey'e dönmek istiyorum. Bu noktada biraz Reel Rent-A-Car'ın uygulamalarını, çalışmalarını ve nasıl bir sistemle çalıştığınızı öğrenmek istiyoruz.
Evet.
Biraz bahseder misiniz bizlere?
Tabii ki. Şimdi öncelikle tabii abimin söylemiş olduğu gibi ilk olan müşteri memnuniyeti.
Kesinlikle.
İnsanların burada mutlu bir şekilde, rahat bir şekilde, güvenli bir şekilde işlemlerini, işlerini ulaştırabilmesi, yapabilmesi. Amaç bu.
Yani yaptığımız hizmetler tabii ki transfer hizmetleri var. Oto kiralama sektöründe B, C, D grupları diye ayırdığımız bir takım otomobil şekilleri vardır biliyorsunuz. Hani o araçları kısım kısım ayırıyoruz işte müşterinin isteğine göre, gelen insanların tercihine göre araç bulundurmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
İşte her çeşit aracı elimizden geldiği kadar bulundurmaya çalışıyoruz. Mesela bir müşterimiz diyor ki işte otomatik bir araç istiyorum diyor. Otomatik aracımızı bulunduruyoruz. İşte arazi aracı isteyenler oluyor. Arazi aracını bulunduruyoruz. Yani buna benzer elimizde bu sektörle bizden ne arz edilirse, hani talep edilirse onu arza sunmak istiyoruz. Yani müşterilerimize istedikleri her şeyi Bu araç konusunda temin etmeye çalışıyoruz.
Evet.
Hizmetlerimizin bazıları mesela havaalanı transferlerimiz oluyor. İl dışı transferlerimiz oluyor VIP araçlarımızla. Büyük otobüs 27 kişilik otobüslerimizle işte 19 kişilik
Tur ve organizasyonlar
Hı hı.
Sprinter tarzı, minibüs tarzı, büyük otobüs, minibüs tarzı araçlarımızla tur ve organizasyonlar yapıyoruz. Büyük otobüs eğer isteğinde bulunurlarsa çalıştığımız bazı firmalar var. Onlardan temin edip büyük otobüsleri de vatandaşlarımızın, müşterilerimizin memnuniyetine sunuyoruz.
Aslında burada tamamen müşteriler kendilerini özel hissediyorlar sizler
tabii ki
Tabii ki, tabii ki.
sayesinde.
mutlaka öncelik o.
Çünkü tüm hizmetler kişiye özel olarak gerçekleştiriliyor ve her müşteri aynı önemi taşıyor sizler için.
Tabii ki, muhakkak, tabii. Tabii,
Bu konuda zaten hiçbir zaman çizginizden ödün
tabii,
Tabii.
vermeyerek devam ediyorsunuz.
tabii.
Tabii ki.
Tabii bunun yanı sıra personellerimiz var. Yani şehir dışı transfer işlerimizde olsun, işte tur ve organizasyon işlerimizde olsun. Ciddi bir şekilde buna en çok önem verdiğimiz tek nokta bu. Müşterilerimizin en ufak bir rahatsızlığını bile duymak istemiyoruz. Yani bizim ilkemizde öyle bir şey yok. Bunun için de yeterli personeli ve tecrübeli personeli
Tecrübeye sahip,
Uzman bir kadroyla
bulundurmak.
deneyimli.
Uzman bir kadromuz var.
çalışılıyor aynı.
İşte şehir dışına giden otobüslerimizin şoförleri olsun, işte otobüsün içinde hizmet veren personelimiz olsun, ikramda bulunan personelimiz olsun. Bunların hepsi kendi bünyemizde çalıştırdığımız, yani kendi hizmetimizde devamlı bulundurduğumuz, her an çalışabileceğimiz kişilerden seçiyoruz. Buna çok dikkat ediyoruz yani.
Evet. Peki biraz araçlardan bahsetmek istiyorum. Bu araçlardan bahseder misiniz bizlere Uğur Bey?
Tabii ki. Şimdi araçlarımız şöyle. Binek araçlarımız elimizde her modelden mevcut şu anda. Bütün her isteğe göre arz edebileceğimiz 2012-2013 model yeni versiyonda araçlarımız mevcut. Bunun yanı sıra da tabii VIP araçlarımız da mevcut bizim. Özel müşterilerimize, şehir dışından gelen özel müşterilerimize işte transferlerimizde falan rahatlık bakımından VIP tarzında özel şoförlü, deneyimli,
Şoförlü olarak.
Şoförsüz de verebiliyoruz.
tecrübeli
Yani koltuklu, sıralı koltuk şeklinde aracımız da mevcut.
Hı hı.
arz edildiği şekilde tabii şoförsüz, kendi ihtiyaçları, kendi şeyleri doğrultusunda o şekilde de araç teminlerimiz de var.
İstek doğrultusunda.
Yani her şekilde hizmet bizde mevcut. Hizmette sınır yoktur.
Yeter ki kendilerini özel hissetmek istesinler diyorsunuz aslında.
Önemli olan tabii rahatlık. Sivas'a geldikleri zaman müşterilerimiz, insanlarımız burada güzel bir yani izlenim bırakmak, anı bırakmak, rahat bir şekilde, yani mutlu bir şekilde, huzurlu bir şekilde yolculuklarını idame ettirmek.
Anı bırakmak.
Amaç bu.
Bizi hatırlamaları yetiyor zaten. Yani Şimdi başında dedim ya konuşmamızın Su Hanım. Şimdi bizim müşterimizi biz müşteri olarak değil de ailemizin bir ferdi olarak düşünüyoruz.
Hı hı.
Devamlılığı olsun istiyoruz. Yani Sivas'ımıza gelen insanların tabii bunu şehrimizi tanıtma, ne bileyim şehrimizin kültürel işte örf adetlerimizin nasıl olduğunu bunlara bilgilendirmek, bunlar bizim görevimiz. Zaten istiyoruz ki bu şehrin insanlarını herkes sıcak olarak tanısın. Biz bunun öncülüğünü yapmak istiyoruz. İşte firmamızda gelen insanları yani iş yapalım yapmayalım hiç önemli değil. Bizim kendi ailemizden birisi gibi görüyoruz. İşte şehrimizin neresi var, gezilecek neresi güzel, işte hangi yemeği güzel, işte ne bileyim buna benzer. Mesela istiyoruz ki bazen hani öyle durumlar olur, evimizde misafir etmek bile içimizden geçmiyor değil. Yani bizi tanıyan insanların Sivas'a gittim de işte Reel Oto Kiralama gibi, Reel Rentekar gibi bir firmanın çok memnuniyetinden hoşlandım demelerini istiyoruz. Yani bizim firmamızın isimle akıllarda kalmasını istiyoruz.
Ki bunu gerçekleştirmiş durumdasınız.
Derdimiz bu.
Bu başarıdan inşallah bu başarıdan röportajın sonuna doğru tekrar bahsedeceğim ama ondan önce Reel'in yeni hedefleri, yeni projeleri söz konusu mu?
Yani inşallah devamını getiririz her zaman. Tabii ki. İnşallah. Yeni hedeflerimiz şunlar tabii ki kurumsallık adına, yani kurumsallaşmak istiyoruz.
Evet.
Yani bunu yapmak için de tabii adım adım ilerliyoruz kurumsallaşma adına ne gerekiyorsa yapmamız, yani ne yapmamız gerekiyorsa bunun
Gerek araç filomuzla, gerek personelimizle
Hı hı.
tabii yani çalıştığımız işte firmalarla olsun, ne bileyim müşterimizle olsun, işte yaptığımız işlerle olsun.
hizmet kalitelerinin standartları açısından.
Yani Reel Rentekar olarak kurumsal bir firma adı altı, kurumsal bir firma olmak istiyoruz. İşin açığı bu. Yani kurumsallık adına ne gerekiyorsa yapmak istiyoruz.
Bu çalışmalar da başlamış durumda aynı zamanda Reel'de.
İnşallah tabii ki yani çabamız şu, gücümüzün el verdiği sürece yatırımlarımızı kendi işimize harcıyoruz.
Hı hı.
Yani kazandığımız paraları yine döndürüp kendi işimize harcıyoruz. Personeli adına düşünürsek işte yanımızda kaç kişi çalışıyorsa onu daha da artırmayı düşünüyoruz. İnsanlara iş kapısı, ne bileyim istihdam sağlamak istiyoruz. Yani amacımız bunlar. Tabii müşteri memnuniyeti derken şimdi müşterimiz bizim ailemizin içinden olan kişiler diye bahsedeyim ben size. Bunlar bize geldiği zaman onlara biz mesela Sivas'ta bizimle olan oto kiralamayla ilgili işleri bittiği zaman zaman ayırsınlar istiyoruz ki hani onları da bir gün alalım. İşte ne bileyim Sivas'ın bir mesire yerinde ağırlayalım, izzetleyelim. Bu tür şeyleri de yapmak istiyoruz aslında. Yani firma olarak Dünyaya açılmak istiyoruz. İşin açığı bu. Biraz belki hedefimizi şu anda çok büyük tuttuk belki öyle diyorum ama hani hedefimiz dünyada tanınmış bir firma olmak.
Ve bunun için de çok büyük çalışmalar gerçekleşmiş durumda.
Ya bunun için de çok çalışıyoruz. Tabii ki 24 saat hizmetimiz her zaman mevcut.
Evet.
Yani bizim Sivas'ımız çok kış memleketi biliyorsunuz. Sivas'ta ben şunu açık yüreklilikle söylüyorum. Bizim telefonumuzun, bizim cep telefonundan, internetten girip de bizim sitemizden telefonumuzu alan bir kişi bizi 24 saat arayabilir. Sivas'ta işte soğukta, kışta kalmış olabilir. Ne bileyim gece yarısı bir yerde aracı arızalanmış olabilir. Ailesiyle soğukta böyle hani mağdur durumda olabilir. Gecenin saat 3'ü de olsa 5'i de olsa hiç önemli değil. Bizi aradığı dakika biz ona muhakkak ki ulaşırız.
Biz sadece burada araç hizmeti vermiyoruz.
Ve
Aynı zamanda evet.
araç hizmeti değil, tabii yol yardım hizmetinde de her zaman insanlara hizmet etmekten mutluluk duyuyoruz.
Evet.
Yani bunu
Peki biraz sektörle alakalı konuşmak istiyorum. Sektördeki konumla da alakalı konuşmak istiyorum.
evet,
Sizin de bildiğiniz gibi aslında işi bilen bilmeyen birçok kişi artık rentekar olarak
aynen öyle.
Evet.
iş yerlerini işletmeye devam ediyorlar.
Evet.
Peki bu durum işin ehlisi olan sizleri nasıl etkiliyor veya bunun önlemleri nasıl alınmalı sizce?
Şöyle diyeyim, pardon.
Tabii.
Şimdi mesela oto kiralama sektörü deyince eskiden şu vardı. Şimdi mesela kaskolar diyelim. İnsanlar araç kiralıyor ama belli firmalar var. Mesela firmalara gittiklerinde araç kiralıyorlar. Araçların full kasko mu? İşte ikinci, üçüncü şahıslara verilecek şekilde kaskolarının kesilmiş olduğunu incelemiyorlar mesela. İşte rent-a-car kaskosu dediğimiz bir kaskomuz var bizim mesela çok fiyatlı kaskolardır. Bunların yani fiyatları çok bizim maliyet olarak
Maliyet olarak yüksek maliyette.
Hı hı.
yüksektir. Yani rent-a-car kaskosu mesela 30 arabalık bir firmaysanız bunun yıllık rent-a-car kasko fiyatı 150-160 milyar lirayı geçiyor. Yani bu da Sivas için bize aslında çok ağır geliyor ama biz bunu kurumsallaşma adına yapmak zorunda olduğumuzu hissediyoruz. Bize diğer firmaların tabii ki hani ne derler, hani derler ya kaldırım altı mı derler. İşte merdiven altı firmalar diyoruz.
Merdiven altı.
Şimdi adam yandaki esnafın arabasını alıp müşteriye kiraya verebiliyor mesela. Ama işte insanların başına iş geldiği zaman bunun farkında oluyorlar. Bir kaza oluyor. İşte ne bileyim Allah korusun adamdan bu sefer diyorlar ki işte bizim aracımızı sen vurdun, çarptın, işte bunun bedelini ödeyeceksin falan gibi böyle tatsız şeyler meydana geliyor. Bu tür firmaların da bize zararı oluyor. Çünkü fiyat konusunda belli bir fiyat bedelimiz var bizim. Tabii aracı kiralarken bunların masraflarını Bize getirisini değil de hani yaptığımız masrafların üzerine koyarak tabii ki. Bunların da bedelleri biraz daha diğer o merdiven altı firmalara göre birazcık yüksek oluyor tabii ki. Yani atıyorum ben bir aracı 90 liradan kiraya veriyorsam merdiven altı firmadan müşteri diyor ki ben diyor 50 liraya araç buldum diyor. Tabii müşteriye izah ediyoruz ama müşteri bunu sıkıntıyı gördüğü zaman fark edebiliyor ancak. Benim buradan tek söyleyeceğim insanlara işi ehlini yapan insanlara,
İşte ben de tam bu
Layıkıyla yapan.
yani layıkıyla yapan insanlara gitmek gerekir.
noktada sizlere bir soru yöneltmek istiyorum. Biz birey olarak bu konuda biz de çok zorlanıyoruz.
Yani bu sektörde
Özellikle araç kiralarken rent-a-car seçeneklerinde ister istemez gözümüze en şaşalı gelen veya bayilik sistemiyle çalışan firmaları kabul etmek durumunda kalıyoruz.
evet,
Biz oto kiralamacımızı seçerken neyi göz önünde bulundurmalıyız?
evet, evet.
Şimdi öncelikle tabii ki oto kiralama sektöründeki firmayı seçerken firmanın daha önceki yapmış olduğu işlem ve sitesinden bir incelemek lazım.
Hı hı.
Yani nelere vakıf, nelerle uğraşıyor, nelerle yani ilgili alanlarda sektörde hizmet veriyor. Bunu iyi tespit etmek lazım bir kere. Akabinde de
Özellikle başımız sonradan ağrımaması için sizin de söylediğiniz gibi bunları çok dikkatli bir şekilde incelememiz gerekiyor.
tabii tabii. Yani tabii.
İşte tanımak lazım. Yani şimdi bunun hakkında şöyle diyelim. Büyük firmalarda şöyle diyeyim. Tabii ki burada kurumsal firmalara her zaman özentimiz vardır. Nasıl özentimiz var? İşte Türkiye'de biliyorsunuz bu işi yapan çok çaplı firmalar var, büyük firmalar var. İşte Avis gibi, ne bileyim Intercity gibi operasyonel kiralama yapan büyük firmalar var. Saygı duyuyoruz hepsine. Tabii onların fiyatları belli fiyatları var, belli standartları var.
Hı hı.
Bizim de belli standartlarımız var. Ama şunu söylüyoruz biz. Hani müşterimizin durumuna, müşterimizin pozisyonuna göre, yani bizden talebine göre biz onlara yardımcı olma babında fiyat konusunda da esneklik yapabiliyoruz. İşte ne bileyim ikili ilişkiler bizim açımızdan çok daha kuvvetli diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani müşteriyle abi kardeş oluyoruz. İkili ilişkilerimiz daha iyi oluyor. Bizi tanımalarını istiyoruz. Yani bizi tanıdıktan sonra zaten hep bize döneceklerine inanıyoruz.
Zaten vazgeçemiyorlar diyorsunuz.
Yani vazgeçilmez olduğumuza inanıyorum.
Yani
Yani o şekilde şöyle diyeyim, birazcık belki çok böyle iyimserlik adına konuşuyorum ama şu var. İnsanları kazanamadan para kazanmak çok zor Su Hanım. Yani insanların önce kalbini kazanmak lazım. Önce inancını kendimizi onlara inandırmak lazım diye düşünüyorum. Yani biz onlara kendimizi inandırırsak diğer kazanç zaten arkasından gelecektir.
güvenle birlikte.
Kesinlikle.
Tabii.
Muhakkak.
Peki hemen bu başarıdan bahsetmek istiyorum. Çok uzun yıllardır bu sektördesiniz ve
Evet. Evet.
Evet.
az önce de röportajın en başında söylediğim gibi kendi sektörünüzde lider bir konumda devam ediyorsunuz.
İnşallah.
Peki bu başarının sırrı nedir?
Başarımızın sırrı çok çalışmak.
Kendimizden ödün veriyoruz. Tabii ki bunu yaparken ailemizden ödün veriyoruz. İşte çocuklarımıza zaman ayıramadığımız zamanlar oluyor. Mesela eşimle çok tartıştığımız zamanlar oluyor. İşte gece çıkıyorum, diyorum ki bir araç yolda kalmış, gidip hemen yetişmem lazım falan gibi böyle aramızda polemikler oluyor. O da diyor ki yani ona ayırdığın zamanı bırak diyor, artık bu işi yapma gibisine. Hani ihtiyacımız yok.
Personelimiz var, hani elemanımız var, onlar
Evet.
Elemanlar gitsin istiyor.
ilgilensin falan gibisinden.
Tabii her zaman personelimizi gönderelim de olmuyor.
Ama biz tabii
Ne bileyim, müşteriyi kendim ona ulaşabileyim istiyorum ben. Birazcık ondan dolayı da ödün veriyoruz. Ailemizden, zamanımızdan, işte ne bileyim çocuklarımıza zaman ayıramıyoruz. Çok çalışmak. Başarının sırrı çok çalışmak. Sadece bu.
Bu da arkasından başarıyı da kaliteyi de kaçınılmaz hale getiriyor aslında.
Gecemizi inşallah başarıyla getirecek. Tabii şu var. Biz çalışırken şöyle diyeyim. Ben mesela buna ekipman da dahil ediyorum. Ben çalışıyorsam diyorum, ekipmanımda çalışan arkadaşlarıma da bunu söylüyorum. Herkes fedakarlık içerisinde tabii ki iş yerimizde çalışan bütün arkadaşlarımıza ben burada huzurunuzda da teşekkür ediyorum aynı zamanda. O çocuklar da kendilerinden ödün veriyorlar. Sanayide, işte servislerde çalışan, altyapımızı hazırlayan ustalarımız, ekipmanlarımız, tabii bizim araçlarımızı, işte kiradan dönen araçlarımızı hemen tekrar kiraya gitmek için hazırlayan, arka tarafımızda yani bulunan ekipmanlarımız, ne bileyim ustalarımıza da çok teşekkür ediyorum. Onlar da bizimle beraber çalışıyorlar. Yani bir aracımız yolda kaldıysa eğer o aracı saat 3'te de getirsem oradaki ustam benim o aracı sabaha kadar yapıp teslim edebiliyor yani. Öyle bir ekipmana sahibiz.
Böyle sistemli çalışmak da zaten
Tabii ki.
mutlaka öyle olmak zorunda.
hem güven hem de başarıyı vazgeçilmez hale getiriyor.
Yani bu arkadaşlarımıza da tabii diyorum ya, hepimiz bir aileyiz. Onları da ben kendi ailem gibi görüyorum. Yani kazancımızı hep beraber paylaşıyoruz.
Çok güzel.
Evet.
Diyeceğim bu.
Evet, sizce nedir bu başarının sırrı Uğur Bey?
Su Hanım.
Yani abimin söylemiş olduğu gibi çalışmak, özverili olmak, saygı olmak, insanlara karşı saygıyı hiçbir zaman kaybetmemek.
Saygı çok önemli tabii ki.
Bu çok önemli.
Kesinlikle.
Akabinde de sektörde en iyi hizmeti verebilmek. Amaç bu işte. Başta söylediğimiz gibi.
Evet.
Bunlar olduktan sonra zaten arkasından karşılığını mutlaka görüyoruz yani.
Her şey arkasından geliyor.
Bir şekilde bize dönüyor. Biz de bundan mutluluk duyuyoruz, haz duyuyoruz.
Evet.
İnsanlar bizim hakkımızda buradan gittikleri zaman güzel bir şekilde eğer anılabiliyorsak eğer bu bizi mutlu eder.
Kesinlikle ve biz eminiz Reel Rent-A-Car her geçen gün kendine yeni bir yenilik, yeni bir proje katarak sektördeki yerini, konumunu da her geçen gün o bayrağı yukarı çıkartarak devam edecek
İnşallah. Tabii ki. Tabii ki.
İnşallah.
korumaya.
İnşallah. İnşallah.
Biz sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederiz.
Bizleri
Çok sağ olun.
Biz de
ağırladığınız için, bizleri Reel'le tanıştırdığınız için.
Sayenizde inşallah. Tabii ki insanların kendini duyurması çok zor bir olay. Tabii bunu da sayenizde yapmak istiyoruz. İnşallah çok konuşmamızda insanların Görüş açılarını, bize karşı olan değerlendirmelerini ön planda tutar. Bunu sizin sayenizde de bunu duyurabildiysek ne mutlu bize.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun.
Buradan son olarak izleyicilerimize Reel Rent-A-Car olarak neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ederiz.
Öncelikle İlhan Bey'den başlayalım.
Çok seviyoruz sizi diyelim ve şehrimize muhakkak bekliyoruz.
Evet.
Misafir olarak olsun. Yani ticari anlamda demiyorum. Şehrimizi gezip görsünler. İşte şehrimizin örf ve adetlerini, geleneklerini öğrensinler. Şehrimize bekliyoruz. Bütün insanlar misafirimizdir. Bizi deyip de gelen her insana kapımız açık sonuna kadar.
Ve biz eminiz bu programı izledikten sonra Sivas'a gelen herkesin ilk arayacağı numara Reel Rent-A-Car olacak.
İnşallah. İnşallah.
Peki siz neler söylemek istersiniz Uğur Bey?
İnşallah. Ben de kısaca Sivas'ta bir eviniz var diyorum.
Her zaman.
Her zaman. Sonsuz saygılarımı sunuyorum. Hizmet, hizmet, hizmet diyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz biz sizlere
Hepsi bu.
Çok sağ olun.
tekrardan başarılarınızın devamını diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
teşekkür ederiz efendim. Çok sağ olun.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri kendi sektöründe lider bir firmadan daha seslendik sizlere. Reel Rent-A-Car'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sektör arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor.